Yangın nedeniyle oluşan panik kameraya işte böyle yansıdı. Neredeyse her gün farklı bir sorunla gündeme gelen İstanbul'un toplu ulaşımı vatandaşın güvenliğini tehdit etmeye devam ediyor. 5 yılda çöken ulaşım sisteminde son olaysa Avcılar'da yaşandı. Beylikdüzü istikametine giden bir metrobüsün lastiği patladı. Lastik yanmaya başlayınca metrobüs şoförü Şükrü Bey durağında durup yolcuları tahliye etti. Görevliler de durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Metrobüse müdahale edilirken Beylikdüzü yönü de bir süreliğine kapatıldı. Bu yüzden D100 karayolunda da uzun araç kuyrukları oluştu. Yangının söndürülmesinin ardından metrobüs aracı duraktan çekildi. Aracın çekilmesinin ardından seferler normale döndü.